Merhabalar dostlar, ben Bayram Erdem. Bugün İsa Mesih ölümden dirildi mi konusuna bakacağız. Efsane mi, gerçek mi? Evet, İsa Mesih'in ölümden dirildiğini yani İncil bize söylüyor. Peki neden böyle söylüyor? Ve Hristiyan inancının en temelinde olan bu konu neden bu kadar önemli? Ve bu gerçek mi değil mi? Tabii ki insanlar bunu iki bin senedir belki tartışıyorlar. Bu konu gerçekten Hristiyanlığın aslında temelinde dediğim gibi. İsa Mesih'in öldüğüne ve üçüncü gün ölümden dirildiğine inanıyoruz. Bugün ben desem ki size gelip benim dedem ölmüştü, üç gün sonra dirildi desem bana gülersiniz. Çünkü hiçbir insanın hiçbir zaman ölümden dirildiğini yani tarih kaydetmiyor. Ama bu iki bin sene önce İsa Mesih gerçekten ölümden dirildi mi? Asıl konumuz bu. Tabii ölümden dirilme konusunda bahsetmeden önce bir ön şart var. Nedir o da? O kişi öldü mü ilk başta? Gerçekten öldüyse o zaman ölümden dirilmekten bahsedebiliriz. Ve İsa Mesih'in ölümden dirildiği aslında tarihte en e, net kaydı tutulmuş olaylardan biri. Sadece Hristiyan kaynaklarda değil, aynı zamanda Roma kaynaklarında, üç farklı Roma kaynağında ve üç farklı Yahudi kaynağında İsa Mesih'in çarmıhta öldüğü tarihe geçmiş bir olaydır. Ve bizim mantık yürüteceğiz dedik ki nerede mantık yürütmemiz gerekiyor? Tam bu noktada tarihçiler şunu soruyor. İsa Mesih niçin öldürüldü? Eğer Yahudiler İsa Mesih'i ortadan kaldırmak istediler ve bunu kendileri yapamadıkları için Romalılara yaptırdılar. İftira atarak yaptırdılar vesaire ama neden bunu yaptırmak istedi? Çünkü bu akım Yahudilere göre sapkın bir mezhepti. İsa Mesih kendisinin Tanrı oğlu olduğunu iddia ediyordu. Kendini Tanrı'ya denk tutuyordu ve ortadan kaldırılması gerekiyordu. Yani yılanın başını ezmemiz lazım ki e, bu akım dursun mantığıyla. Ve gerçekten aslında onu başardılar ilk, ilk başta gördüğümüz kadarıyla. Çünkü on iki elçi, İsa Mesih'e en yakın olan insanlar, bir bakıyorsunuz ki e, dağılmışlar. Çünkü İsa Mesih çarmıha tek başına gitti. En yakın öğrencisi Petrus bile, ben senin için ölürüm diyen Petrus bile üç kez onu inkar etti. Çünkü ölümle yüzleşmek, özellikle çarmıh gibi bir ölümle yüzleşmek çok zor bir olay. Öğrenciler sadece geri çekilmekle kalmadılar. Her şeyi, o akımı bıraktılar, dağıldılar. Aslında biz onu Mesih olduğunu düşünüyorduk, onun büyük bir peygamber olduğunu düşünüyorduk ama bu akım bitti dediler. İşte tarihçiler soruyor, peki bu bitti denilen noktada, bu sıfır noktasında ne oldu da bu öğrenciler bir anda ölüme meydan okumaya, insan bütün dünya yayılarak değil mi, insanlara beklediğimiz Mesih geldi, o İsa'ydı. Günahlarımıza karşılık çarmıhta öldüğünü gördük ve üçüncü gün onun ölümden dirildiğini de gördük demeye başladılar. Eğer İsa Mesih gerçekten ölümden dirilmediyse bu insanlar bir yalan uydurmuş olurlar. Ama hiçbir insan hiçbir zaman Kendi uydurduğu yalan üzerine ölümü göze almaz. Doğru, insanlar ideolojiler uğruna ölür, dinler uğruna ölür. Ama hiçbir insan kendi uydurduğu ve kolektif bir şekilde uydurulan bir yalan olamaz. Ve bunun uğruna da ölünmez. Bir noktada dersiniz ki yok, biz yalan uydurmuştuk, gerek yok. Bundan bir çıkar elde etmediler. Aksine kimi zaman zindana atıldılar, kimi zaman işkence gördüler, kimi zaman aslanlara yem edildiler. Ama şunu biliyorlardı. Biz, bizim Rabbimiz geldi, onun öldüğünü gördük, bedeni deşildi, kırbaçlandı, çarmıhta acı çekerek öldü ama biz onu mağara mezarına gömüldüğünü de biliyoruz, biz gömdük ama üçüncü gün oradan dirildi ve kırk gün boyunca bize göründü. O yüzden biz Hristiyanlar olarak İsa Mesih'in gerçekten ölümden dirildiğine iman ediyoruz ve onu her sene onun diriliş bayramını kutluyoruz. O zaman görüyoruz ki gerçekten İsa Mesih'in hem ölümü hem de dirilişi tarihe geçmiş olan en büyük kayıttır. Ve bunu aslında inanmak bizleri Tanrı'ya yaklaştırır ve insanlara sönmez bir umut verir. Çünkü iman gerçekten umudu doğurur ve bu bir efsane değil, gerçektir.